Galatasaray'ın yeni on numarası İtalya'dan. Süper Lig'de yeni sezona şampiyonluk parolasıyla başlayan Galatasaray kadrosunu güçlendirmek için yoğun mesai harcıyor. Orta sahaya Aytaç Kara ve Çiçalı'yı transfer eden Sarı Kırmızılılar, Benfica'nın Gedson Fernandes'i bırakmaması üzerine bu bölge için arayışlarına devam ediyor. Galatasaray daha önce scout ekibi tarafından izlenen ve teknik direktör Fatih Terim'in de transferi için onay verdiği Nedim Bayrami için harekete geçti. Galatasaray kariyerini İtalya ekiplerinden Empoli'de sürdüren yirmi iki yaşındaki on numara Bayrami ile prensip anlaşmasına vardı. Sarı Kırmızılılar İtalyan ekibini de ikna etmesi halinde genç yıldızı kiralık olarak kadrosuna katmanın planlarını yapıyor. Güncel piyasa değeri altı milyon euro olan on numara, merkez orta saha ve ön libero'da da forma giyebiliyor. İsviçre'nin Zürih kentinde doğan ve kariyerine de burada başlayan Arnavut oyuncu Nedim Bayrami, iki bin on dokuz yirmi sezonunun başındaysa Grasshoppers'tan Empoli'ye beş yüz bin euroya transfer olmuştu. Empoli formasıyla geride kalan sezonda otuz dokuz karşılaşmada boy gösteren on numara, takımı adına yedi gol ve on asistle oynayarak Serie B ile İtalya Kupası mücadelelerinde dikkat çeken isimlerden biri oldu. Oyuncunun Empoli'deki sözleşmesi ise otuz Haziran iki bin yirmi dörtte sona eriyor. Taraflar arasında görüşmeler sürerken transferin bu hafta sonuçlanması bekleniyor. İngilizler duyurdu. Tottenham'ın genç yıldızı Galatasaray'a. Galatasaray'da son dakika transfer gelişmeleri yaşanıyor. İngiliz basını Galatasaray'ın transferdeki sürpriz hedefini ilk kez duyurdu. Galatasaray genç futbolcu Tanganga için kiralama teklifinde bulundu. Transferde hareketli günler yaşayan Galatasaray için adadan sürpriz bir stoper iddiası geldi. Telegraf'tan Mike McGrath'in verdiği bilgiye göre Galatasaray Tottenham'ın yirmi iki yaşındaki defans oyuncularından Yapnet Tanganga'ya teklif yaptı. Haberde Galatasaray'ın Tanganga için bir yıllık kiralama teklifi yaptığı ifade edilirken İngiliz ekibinin kadrosunda düzenli oynatamadığı ve gelecek vadeden oyuncusunu Galatasaray'a kiralama konusunda istekli olduğu vurgulandı. Savunmanın ortasında ve sağ bekte oynayabilen Yapnet Tanganga, Tottenham formasıyla tüm kulvarlarda on üç maça çıktı. Gol ve asist katkısı veremeyen İngiliz oyuncu ayrıca ülkesinin U yirmi bir milli takımında da yer alıyor. Tottenham altyapısından yetişen genç oyuncu iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda A takıma yükselmişti. Campuzano Galatasaray'la anlaştı.
Galatasaray'da scoutların önerdiği ve teknik heyetinde onay verdiği Jorman Campuzano konusunda önemli bir gelişme yaşandı. Arjantin basınında yer alan bilgilere göre Jorman Campuzano Galatasaray'a transfer olmak üzere ve Boca Juniors'tan ayrılmak için bavulunu hazırlamış durumda. El Intransigente'nin hoşça kal demeye bir adım kaldı. Campuzano, Boca'dan ayrılmak için bavulunu topladı ve Türk devi Galatasaray'a gidiyor başlığıyla verdiği haberin detaylarında. Miguel Angel Russo'nun Boca Juniors'ın başına geçmesinin ardından Jorman Campuzano takımın vazgeçilmezleri arasında olmaktan çıktı. Russo merkez orta saha oyuncusunu yedeğe çekti. Gerçek şu ki Kolombiyalı yıldız da eski seviyesinde değil ve performansını düşürdü. Kadrosunu dikkatle kurmak isteyen Boca teknik direktörü kulübün de ekonomik durumunun çok iyi olmadığının farkında. Bu nedenle takımının para kazanmasını da istiyor. Campuzano da yaşanan bu gelişmelerin ardından kendine yeni bir takım aramaya başladı. Bilindiği üzere Türk devi Galatasaray, Jorman Campuzano ile yakından ilgileniyor. Orta saha oyuncusu Avrupa'nın tanınmış bir kulübüne sıçrama yapmak istiyor. Ayrıca Güney Amerika'da kazanacağı maaştan çok daha fazlasını da alacak. Bu fırsatı kaçırmak istemiyor. Campuzano on beş Ağustos'tan önce İstanbul'a giderek Galatasaray'a imza atacak İfadeleri kullanıldı. Galatasaray Roma'nın yıldızını kaptı. Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. Cicaldo, Van Aanholt, Sacha Boey, Aytaç Kara, Barış Alper Yılmaz ve Alparslan Öztürk'ü resmen kadrosuna katan Sarı Kırmızılılar, yedinci resmi imzayı İtalyan devi Roma'da top koşturan milli stoper Mert Çetin'e arttıracak. İtalyan scoutlar tarafından izlendikten sonra iki bin on dokuz yazında üç milyon euroluk bonservis bedeliyle Roma'ya transfer olan yirmi dört yaşındaki savunmacı, İtalyan basınına göre bu sezon kiralık olarak Galatasaray forması giyecek. Fatih Terim'in kesinlikle alınmalı raporunu verdiği Mert Çetin için çalışmalarını sürdüren Galatasaray yönetimi Roma ile anlaşmaya yakın. İtalyan temsilcisiyle satın alma opsiyonu üzerinde görüşmelerini sürdüren Aslan kısa süre içinde transferi tamamlayacak. yirmi dört yaşındaki milli savunmacı Mert Çetin yeni sezon öncesi Galatasaray'ın en önemli takviyelerinden biri olacak. Geçen sezon Serie A ekiplerinden Hellas Verona'da kiralık olarak forma giyen milli oyuncu, İtalya Ligi'nde yalnızca altı maçta forma şansı bulmuştu. Bu nedenle Verona'dan ayrılmak istediğini Roma yönetimine ileten Mert, Sarı Kırmızılılarla prensip anlaşmasına vardı. Galatasaray Sacha Boey transferini K A P'a bildirdi.
Galatasaray uzun süredir arayışta olduğu sağ bek transferini tamamladı. Rennes'le bonservis konusunda anlaşmaya varan Galatasaray, Fransız ekibiyle resmi görüşmelere başlandığını Kapa bildirdi. Galatasaray'dan Kapa yapılan açıklama şu şekilde. on üç Eylül iki bin doğum tarihli Sacha Boey'un transferi konusunda görüşmelere başlanmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Sacha Boey'u pazar günü İstanbul'a getirmesi beklenen Galatasaray'ın yirmi yaşındaki sağ bekle dört yıllık sözleşme imzalayacağı öğrenildi. Geçen sezon Dijon'da kiralık oynayan Kamerun asıllı futbolcu yirmi altı lig maçında bir asistle oynadı. Temposu ve hızıyla dikkat çeken Boey savunma gücüyle ön plana çıkıyor. Hücuma da sık sık destek veren Sacha Boey'un potansiyeline ulaşması halinde Fransa milli takımına kadar yükselebileceği belirtiliyor. Sacha Boey daha önce Fransa'nın alt yaş milli takımlarında da forma giymişti. Patrick Van Aanholt Galatasaray'da. Galatasaray'da transfer hız kazandı. Orta saha için Rumen Alexandru Cicaldu, sağ bek için genç Fransız Sacha Boey'la anlaşan Galatasaray, sol bek bölgesi için de bir ara görüşmelerin tıkandığı Patrick Van Aanholt'la anlaşma sağladı. Fabrizio Romano'nun paylaştığı bilgiye göre Galatasaray'la Patrick Van Aanholt arasında bir hafta önce görüşmeler çökmüştü. Fakat yeniden görüşmeler başladı ve Galatasaray'la serbest oyuncu konumundaki Patrick Van Aanholt anlaşma sağladı. Hollandalı oyuncunun önümüzdeki hafta sağlık kontrolünden geçmesi bekleniyor. Ardından Hollandalı oyuncuyla evraklar onaylandıktan sonra iki bin yirmi dörde kadar sözleşme imzalanacak. Hollanda A milli takımıyla Euro iki bin yirmide dört maça çıkan Aanholt, geçen sezon Premier Lig'de ise yirmi iki maça çıkmıştı. Son olarak Crystal Palace forması giyen Patrick Van Aanholt, Premier Lig'de toplamda iki yüz on iki maça çıktı ve yirmi iki gol kaydetti. Galatasaray, Hollandalı sol bek Van Aanholt'un transferi için görüşmelere başlandığını Kapa'da bildirdi. Yapılan açıklamada, Hollanda milli takım oyuncusu yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz doksan doğum tarihli Patrick Van Aanholt'la transferi konusunda resmi görüşmelere başlanmıştır İfadeleri kullanıldı.